Mucize istediler. Peki mucize verildiği zaman iman mı edecekler? Allah Teala üstüne basa basa ve dikkatimizi çekerek diyor ki: "Ma amanet qablahum min qaryetin ehleknaha efehum yu'minun." Daha önce de istedikleri mucizeler geldikten sonra helak ettiğimiz hiçbir memleketin halkı iman etmemişti. Daha önce de mucize isteyenler vardı. Gönderdik. Kim? Erken dönem, ilk dönemlerde Salih Aleyhisselam'a, evet ilk mucize isteyen kavim Semud'tu. Allah Teala mucize bir deve verdi. Kurallarını belirledi, çerçevesini, yasasını koydu. Bir gün su hakkı onun, bir gün su hakkı sizin ama bereket de müthiş. Ekonomik göstergeler tavan yapacak. Fakat karışmayacaksınız. Tamam mı? Dayanamadılar. Çünkü devenin her görüldüğü yerde Allah'ın ayeti hatırlanıyordu, gündem oluşturuyor. Deveyi kestiler. Helak edildiler. İsrailoğulları, Firavun mucize gösterdi Musa Aleyhisselam, okuduk Taha suresinde. İman etmediler. Sihirbazlar zoraki onu sihrin etkisi hale getirmeye çalıştılar. Kullanıldı Firavun tarafından bunlar. Sonra iman ettiler. Ama o mucizenin sihirbazlar tarafından ortaya konan sihri etkisiz hale getirdiğine şahit olan İsrailoğulları Müslüman oldular ama mucizeyle Müslüman olmanın ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Mucizeyle adam olunmuyor. Mucize insanın duyularını baskı altına alır. O yüzden tebliğde mucize asıl unsur değildir. O yüzden peygamberlerin istisnaları dışında, yani Salih Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Kur'an'da mucizesi anlatılanlar. Bunların dışında peygamberlerle birlikte mucize gönderilmemesinin nedeni bu. Zoraki olmuyor. İman gönül işidir, kalp işidir. Baskı oluşturmak, iman etmek zorunda bırakmak iman olmuyor. Dolayısıyla daha önce de buna benzer mucize istekleri olmuş, göndermişiz. Fakat iman etmediler ve sonra helak etmişiz. Akıllara hitap eden bir vahiy geldi mi? Geldi. Yetmedi, duyulara hitap eden mucizeler de geldi. Geçmiş örneklerden hareketle söylüyorum bunu. Buna rağmen iman etmemiş olan bir toplum ve bu toplumun fertleri insanlık için en tehlikeli mahluklardır artık. Aklını kullanmıyor, duyularına güvenmiyor. Mucize dedi, mucizeye inanmıyor. Akla hitap eden vahye iman etmiyor. Ne işe yarar peki bu? Bundan dolayı bunlar ifsattan başka bir işe yaramadığı için Allah bu toplumları helak etmiştir.
Dolayısıyla mucize istekleri, olağanüstülükler insanları ıslah etmek için yeterli bir neden değildir. Onun için de zor zamanlarda insanların iman ettiğini pek göremiyoruz. Çok nadirdir. Çok nadirdir. Sadece zor zamanlarda sıkıştıkları zaman akılları başlarına gelir gibi yaparlar. Bir bolluk, bir rahatlık dönemi geldiği zaman kimse oralı değil. Zannedersiniz bir Marmara depremi yaşandı, insanlar akıllarını başlarına aldı. İnsanların hala belki binlercesi kayıp, cenazeleri yok. Yuttu, yer yuttu. Kimisi diskoteklerde, kimisi barlarda, kimisi içerken, kimisi zina yaparken yakalandı. Zannettiniz ki orası ıslah oldu, öyle mi? Ne fark etti? Daha modern binalar yapıldı, o kadar. Değişen bir şey oldu mu? Hiçbir şey yok ki. 2 yıldır dünya insanları, Müslümanları, kafiri, Budisti, herkes böyle bir hastalıkla mücadele ediyor. Başaramadı, altında kaldı. Binlerce insan öldü. Zannetti ki bir bela, bir musibet ders mi olacak? Ne alakası var? Kaldığı yerden devam ediyor insanlar. Hatta var olan değerlerimizi de alıp götürdü. Cuma'da bile safları sıklaştırın. Sıklaştırmayı öğreninceye kadar canımız çıktı. Seyrekleştirdiler. Bu sefer sıklaştırın tekrar. Mümkün değil. Cami aynı cami, toplum aynı toplum. Yan yana omuz omuza sıkışarak cami dolduran Müslümanlar varken şimdi seyrek bir camide cemaat yine caminin yarısı. Nasrettin Hoca'nın kediyle et meselesi gibidir. Nasıl cemaat mi? Cami hangisi gitti acaba? Ne var ya? Zorluklar insanların aklını başına getirmek için yetmiyor. İstisnalar hariç. Adamın başına bir musibet geçer. Mucize kapsamında bunu söylüyorum. Bireysel anlamda gerçekten aklımızı başımıza getiren her zorluk aynı anlamda söylüyorum. Diyor ki evet diyor, hakikaten ben artık anladım. Hayat boş. Zannediyorsun ki bu adam artık sahada hayat yaşayacak. Sonra ne oluyor? Hiç değişen bir şey yok ki. Onun için kalpte varsa bir şey var. Yoksa mucize göstermekle iman etseydi Semud iman ederdi. Firavun'un çevresi iman ederdi. İsa'nın havarileri dışında kalan toplum iman ederdi. Mucizelerle dalga geçmezlerdi. Mucize olan deveyi kesmezlerdi. Vesaire vesaire.
İşin özü, özeti bundan ibarettir. Onun için olağanüstülükler peşinde koşmanın bir alemi yok. Mesaj olağanüstü olsun, mesajı getiren olağanüstü olsun, beşerüstü olsun, bizim gibi olmasın gibi çıkarımlar ya da sonuçlar elbette geçersizdir Allah'ın dininde.